Zaman zaman Allah Teala'nın tarihe müdahalesini bekleyen Müslümanlarız. Sıkışınca, çaresizliğimizi dışa vurmak icap edince, ya Allah Teala'nın yardımı nerede kaldı diye bazen meta nasrullah dediğimiz zamanlar olur. Allah niye müdahale etmiyor demeye başlarız. Fil suresi bağlamında ben bir başka olayla bunu mukayese etmeniz için söyleyeceğim. Ve dolayısıyla bu sorunun cevabını orada bulmaya çalışacağız. Bu olay yaşandı. 40 yıl sonra Peygamber Aleyhisselatü Vesselam risaleti başladı. 13 yıl Mekke'de, 10 yıl Medine'de, 23 yıl peygamberlik yaptı. Aşağı yukarı ne yaptı? 63 yıl. Bu olaydan sonra vefat etti. Sonra Ebu Bekir, Ömer, Osman, Ali radıyallahu anh mecmain 30 küsür yıl hilafet yaptı. Aşağı yukarı 90 küsür yıl yaptı. Ve sonra Emeviler dönemi devam etti. Hicri 72. yıl. Hicri 72. yıl. Önemli bir noktadan bahsedeceğim. Hicri 72. yıl ne anlama geliyor bu olayla karşılaştırdığımız zaman? Bu olaydan 72 burada, 53 de orada, aşağı yukarı 120-130 yıl sonra yani. Bu fil olayından 130 yıl sonra Zilhicce ayı başından Hicri 73. yılı Cemaziyelevvel ayının 17'sine kadar 6 aydan fazla bir süre Kabe Mekke kuşatıldı. Kim tarafından? Haccac döneminde. Haccacı zalim dersiniz. Kabe bir saldırı yapıldı. Abdullah bin Zübeyir zulüm yönetimine baş kaldırdığı için oraya sığındı. Müslümanlar muhalif oldu. Zulmü onaylamadıkları için takip edildiler. Mescid-i Haram'ın güvenli olduğunu düşünerek oraya sığındılar ama nafile. Ve Mekke mancınıklarla dövüldü. Bugünkü top atışları diyebilirsiniz. Şehre su ve gıda maddesinin girişi engellendi. Her tarafı yıkıldı ve tahrip edildi. Bu tahripten ve yıkımdan Kabe'nin kendisine nasibini aldı. Allah'ın belası nerede? Yok. Ne dersiniz? Fil olayında Ebrehe Kabe'ye saldırınca Allah Teala tarihe müdahale etti, yeryüzüne sildi süpürdü. Peygamber geldi, hilafet gerçekleşti. Peygamberin Raşid halifeleri yaşandı. Sonra Kabe saldırıya uğradı. Allah Teala ses çıkarmıyor. Hatta 1917'lerde bile yüzyıllar sonra İngilizlerin o dönemde işte hani Medine müdafası Hayrettin Paşa falan diyoruz ya. O dönemde mesela İngilizler Kabe'ye de saldırdı ve Kabe'nin bir kısmı yandı, örtüleri yandı, tahrip edildi. Allah'ın kudreti devrede yok. Neden? Ben bu olayı şöyle izah ediyorum. Siz göstermeniz gereken bir çaba varken göstermiyorsanız Allah Teala sizin vekiliniz olarak tarihe müdahale etmeyecektir kardeşler. Göstermeniz gereken bir çaba var. Çabayı göstermesi gereken birileri var. İhmalden, tembellikten, üşengeçlikten, pısırıklıktan, omurgasızlıktan, onursuzluktan dolayı bu çabayı ortaya koymuyor. Allah'tan hadi gelsin Allah'ın Allah gelmez. Aynen Haccac dönemindeki gibi. Çaresizsiniz, çabayı ortaya koydunuz, başka bir şeyiniz yok, imkan yok elinizde. Allah Teala Aklınıza gelmeyecek şekilde yöntemlerle yardımınıza gelir. Gazze niye gelmiyor Allah Teala'nın yardımı? Allah görmüyor mu? Benden senden daha iyi bilmiyor mu? 2 milyarlık İslam alemi diye cümle kuruyoruz. Petrol elimizde diyoruz, bilmem yeraltı kaynakları elimizde diyoruz. Hikaye hepsi. Ne yaptınız? Hiçbir şey. Gazze'ye bir ekmek parçası gönderemediniz de ancak petrol şeyhleri sadece kendi keyif ve zevklerinin derdindeler. Dubai'de bir felaket yaşandı. Açıkçası söyleyeyim. Rabbim arttır dedim ben o ilk duyduğumda. Rabbim arttır. Müslümanlara beddua etmiyorum. Müslümanlara yapılan zulme seyirci kalanlara beddua ediyorum. Arttır Allah'ım. Ve onların helakini bana göster dedim Rabbim. Onların helakine bizi şahit yap ya Rabbi. En az Amerika kadar, en az Fransa kadar, en az İngiltere kadar Gazze'li masumların kanında payları vardır. Allah belalarını versin. Allah Teala müdahale etmez. Müslüman dünyanın yapması gereken şeyler var çünkü. Ümmet diye kendi kendinize avutuyorsunuz. Hadi buyurun, gücünüz olmasa Allah anlarım diyecek, ben girerim. Gücünüz var, paranız var, imkanlarınız var. Bunu kullanın. Müslümanlar çabalarını göstermesi gerekirken göstermiyorlarsa, gösterilmesi gereken bir çaba var ortaya koymuyorlarsa, çabayı ortaya koyacak Müslümanlar var ve buna rağmen yok gibilerse Allah Teala tarihe müdahale etmiyor. Ebrehe'nin ordusunu helak ederken ne Kabe'yi koruyacak bir İslam ümmeti vardı, ne doğru bir mesaj vardı, ne doğru bir risalet vardı. Henüz Muhammed Aleyhisselam gelmemişti. Ne de böyle bir çaba gösterme imkanı vardı. Allah Teala durun dedi, ben yaparım dedi. Ve iyi yaptı. Dolayısıyla olayları birbirine bağlantı kurarak böylece değerlendirmemiz gerekecek.